Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. 25. Bölüm Salihlerin Hayatlarındaki Gizlilik. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ud'u rabbakum tadarruan ve hufyeten innehu la yuhibbul mu'tedin. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki O haddi aşanları sevmez. Araf suresi 55. ayet-i kerime meali. Taberi der ki, Allah Teala şöyle zikretmiştir. Ey insanlar! Sadece Rabbinize dua edin, onun dışındaki ilahlara ve putlara yalvararak dua etmeksizin, duayı sadece ona has kılın. Diyor ki, alçak gönüllü bir halde, ona ibadette boyun eğer bir halde, gizlice, kalplerinizin huşusuyla kendinizle onun arasında, onun vahdaniyetine sahih bir yakin ile beraber dua edin. Ne açıktan ne de gösteriş olsun diye dua etmeyin. Münafıkların, Allah ve Resulünü aldatanların yapmış olduğu gibi, onun birliğine ve Rabliğine yakinen inanmayan kalplerinizle değil. Hasan-ı Basri diyor ki, önceleri kişi Kur'an'ın tümünü kalbinde toplayıp ezberliyor, komşusu bunu hissetmiyordu. Yine bazısı çokça fıkıh bilgisi elde ediyordu, insanlar onu hissetmiyorlardı. Yine bazısı yanında ziyaretçiler bulunduğu halde evinde uzun uzun namaz kılıyor, ziyaretçiler bunu hissetmiyorlardı. Biz öyle insanlara kavuştuk ki, onlar yeryüzünde gizli olarak yapabilecekleri bir ameli açıkça yaparken asla görülmezlerdi. Müslümanlar kendilerini telef edercesine dua ederler. Fakat sesleri duyulmazdı. Sadece bir fısıltı duyulurdu. Çünkü Allah Teala Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ud'u rabbakum tadarruan ve hufiyeh. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Araf suresi 55. ayet-i kerime meali demiştir. Yine Allah yaptığı amelden razı olduğu Zekeriya'yı zikrederken İz nâdâ rabbehu nidâen khafiyya. Hani o Rabbine gizlice yalvarmıştı. Meryem suresi 3. ayet-i kerime meali. Muhlisler, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir hadisteki hayra nail olabilmeyi ümit ederek salih amellerini ve günahlarını başkalarından gizlemek hususunda en hırslı olan kimselerdir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İnna Allaha yuhibbul abdet takiyyel ganiyyel hafiy.
Allah bir kulun takvalı olmasını, gönlü zengin olmasını ve amellerinde gizli olmasını sever. Bu hadis-i şerif Müslim'de geçmektedir. Hureybi der ki, salihler salih amellerini gizlerlerdi. Hanımının ya da bir başkasının amelini bilmediği bir kimse olmayı arzularlardı. Habi kelimesi ve ondan türeyen habiye kelimesi her bir şeyin hiç yokmuş gibi gizlenmesi demektir. Salih amellerini gizli tut. Seleme ibn Dinar der ki, günahlarını gizlediğinden daha fazla salih amellerini gizle. Ahiretin tadı. Bişrel Hafi der ki, şöhretten sakın, helal yemeye çalış. İnsanlar tarafından dünyada tanınmayı isteyen bir kimse ahiretin tadını alamaz. Muhammed bin Ula der ki, Allah katında en sevimli kimse, insanlar tarafından tanınmamak kendisine en sevimli olan kimsedir. Müslim bin Yesar der ki, lezzet sahibi kimseler halvet ve Allah Azze ve Celle'ye münacat gibi bir lezzet elde etmemişlerdir. Selefin ibadetlerindeki gizliliklerden bazıları. Ömer bin Hattab radıyallahu anh hakkında şöyle varid olmuştur. Ömer bin Hattab gecenin karanlığında dışarı çıktı. Talha radıyallahu anh da onu gördü. Ömer radıyallahu anh bir eve girdi, sonra başka bir eve girdi. Sabah olunca Talha bu evlere gitti. Baktı ki kör, sakat ve yaşlı bir kadın. Talha, bu adam niçin senin yanına geliyor? Dedi. Kadın, o bana belirli bir zamandan beri şu şu sözleri verdi. İhtiyaçlarımı yerine getirir, sıkıntılarımı giderir, dedi. Talha dedi ki, anasız kalasıca ey Talha, Ömer'in ayağının kaydığı hususları mı takip etmeye çalışıyorsun? Zeynel Abidin bin Ali bin Hüseyin, Medine'de 100 ailenin ihtiyaçlarını karşılardı. Geceleyin onlara gelerek yemek getirirdi. Getirenin kim olduğunu da hiç kimse bilmezdi. Ta ki vefat edip kayboluncaya dek. O zaman anladılar ki bu Zeynel Abidin'dir. Onun sırtında dul kadınların evlerine yiyecek taşımaktan dolayı oluşmuş bir ize rastladılar. Muhammed bin Vasi der ki, adamın biri 20 sene Allah için ağlamıştı da bu durumdan onunla beraber yaşayan hanımının bile haberi olmamıştı. İbn-i Mübarek, cihatta insanlara tanınmamak için yüzüne örtü takardı. Ahmet bin Hanbel der ki, Allah İbn-i Mübarek'in şanını onun kendisini yaptığı amellerini gizlemesinden dolayı yüceltmiştir. İmam Şafii der ki, İnsanların bu ilmi öğrenip de sonra bana bu ilimden dolayı bir şey nispet etmemelerini o kadar çok isterim ki.
Önemli bir tenbih. Bu amelleri gizlemek yalnızca gizlenmesi meşru kılınmış ameller içindir. Bu durum farzların haricindeki nafileler için geçerlidir. İlim ehli bu gizlemeden insanlara örneklik oluşturmak için olanı istisna etmişlerdir. Örneklik oluşturmak olduğu zaman bunu gizlememek daha evladır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.